Şimdi abi az önce bahsettiğimiz Neutron Smart uygulamasına giriş yapıyoruz. Tabi burada ben önceden oluşturduğum hesap vardı. Hesabı ekledikten sonra bu işlemler devam ediyor. Hesabı ekledikten sonra şuradan artı bölümünden kendinize ait alarmı yükleyebiliyorsunuz. Ben daha önce eklemiştim. Direktmen giriyorum. Buradan ayarlar bölümüne giriyoruz. Buradan aynı zamanda alarmı da kontrol edebiliyoruz. Alarmı devreye alabiliyoruz, devre dışı bırakabiliyoruz, iptal edebiliyoruz. Sirenin ne zaman çalıp çalmayacağını anlayabiliyoruz ve kameralarımızı izleyebiliyoruz. Aynı zamanda sistem günlüğü sekmesinden alarmın veren pırın ya da BIM dedektörünün ne için verdiğini de görebiliyoruz. Ya da elektrik kesintisi veyahut da internet kesintisi olup olmadığını da görebiliyoruz. Günün hangi saatlerinde. Buradan alarmı kurmamız için ilk etapta ayarlar bölümüne giriyoruz. Burada bu şifre her zaman böyle. Programın şifresi ters ne? Bu şekilde. Her zaman böyle. Buradan gelen kumandamızı eklemek için giriyoruz. Ben yine daha önceden bir kumanda eklemiştim. İkinci kumandayı ekle diyelim. Kare kod ile ekleyelim. Burada kumandamızı gösteriyoruz. Bu şekilde kaydedip çıkıyoruz. Daha sonra kablosuz sensörlerimizi ekliyoruz. Burada tüm kablosuz sensörlerimizi ekliyoruz. Hem BIM dedektörlerimizi kare kod ile ekliyoruz, hem de kapı manyetiklerimizi kare kod ile ekliyoruz. Ve bölge ayarı. Burada aslında ilk kullanıcıların çok işi olmuyor. Alarm ayarı. Telefon ayarlamalarında bu sekmede, telefon ayarlamaları sekmesinde bize 5 tane telefon girme hakkı veriyor. Bu 5 telefonlar sırasıyla şöyle çalışıyor. Birinci telefon ulaşılamadığında ikinci telefona, ikinci telefon ulaşamadığında üçüncü telefona gibi sinyaller veriyor alarm durumunda. Yine alarmı programlayabiliyoruz. Alarm programlama bölümünde istediğimiz zaman otomatikman alarmı kurdurup otomatikman çözdürebiliyoruz belirli bir saatler arasında. Ağ ayarları bölümünde modemimizin bize sağlamış olduğu internet IP'lerinden yola çıkarak yapıyoruz burayı. Her modem farklı olabilir ama DNS Türk Telekom'un genelde bu DNS kullandığı için bunda problem olmuyor. Alt maskesi de genelde böyle olabiliyor. Ama IP ve ağ geçitini modemin kullanmış olduğu IP ve ağ geçitini kullanmak zorundayız. Genel olarak böyle.